Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle ne yapıyoruz? Hungry Shark'ta koca babayla oynuyoruz. Yediklerine bakalım, siz de görün. O sanırım mayın ve denizaltı başladım. Bakın nasıl yiyor. <laughs> Yani ben bile görünce şaşa kalıyorum. Kendim uydurdum. Şaşa kalacaksın. Ne demek? Uhu, uhu, ubi, yuppi. O tek. Arkadaşlar sizden abone olup like atmanızı istemek zorundayım. Çünkü YouTube'un çalışma şekli bu. Başka şekilde çalışmıyor. Üzgünüm. YouTube'un çalışma şekli bu. Hadi ben kaçar. Sonra görüşürüz. Ya yine mi sen ya oğlum? Bir dakika. 83 zümrüt. Hayalet cadı. Hayalet cadı. Hadi abi. Bu çocuk sesi ne ya? Oğlum siz var ya. Ben sizi şimdi Dı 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 dı. Do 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 do. Bugün somon balığı böyle ya buzulu canavarı zannettim. Dev köpek balığı. Vı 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 vı. Hadi bir denizaltı çıksın da yiyeyim. Yeter artık. Oğlum. Tek istediğim bir denizaltı. Onu bile mi veremiyorsunuz lan? Oğlum. Ya. Aa! Ye ye yedim yiyeyim. Efendim? He tamam. Bu arada bayağıdır video çekmiyorum. İşte. Çünkü böyle hiç çekmeye vaktim olmuyor. O yüzden arkadaşlar. Yarın da alanın videosu gelecek. Ben koca baba, babadan Noel babaya, Noel babadan koca babaya, koca babadan alana düptiş. Dıptıs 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 dıptıs. Burada bir köpek balığı dostumuz ölmüş. Hatta iki. Ah! Hatta üç, hatta dört, hatta beş, hatta altı, hatta yedi, hatta sekiz, hatta dokuz, hatta 10. Lüp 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 lü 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 lüp. Lü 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 lüp de lüp lüp lüp. Vüp vüp vüp. Vüp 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 vüp. Vi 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 vi. Do sen bir dakika. Oğlum bu büyüklük ne? Bu büyüklük ne? Bu büyüklük ne? Ya dev gibi bir şeyim. Bir kara çekiç bile korkar. Ben bir yırtıcıyım ki. Buraların en güçlüsü benim. Nereden bileyim böyle zulüm olur mu gözünü seveyim. Bak ben buradayım, gel işte. Öldür beni sen. Hey!
Ho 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 ho. Ya ya. Oho, milyon lan milyon. Sen kulleş. Şuntaş. Noşibelalu testintos. Balbin balbin nosu. Nostel nostel sindi. Sen kuan nostel. Ne diyor? Oo. Şaşaka. Aa, denizaltı. Senin. Ama yemedim. Ama yemedim. Kırdım. Yalancılar denizaltı yiyebiliyor diyorlar bir de. Siz ancak kendinizi yiyin. Bu oyunu yapan kişinin müdürüyle görüşmek istiyorum. Hungry Shark'ın bu da 3. bölümüdür. Herkes bunu bilsin. Cümle alemi duysun. Bundan sonra Belaria'nın ortaklarının da karşısındayım. <laughs> Büyük beyaz köpek balığı. Seni şapşal büyük beyaz balık. Oha, 7 milyon 7 7. Yemedi milyon, yemedi yemedi. Yemedi milyon, yemedi yemedi. Yemedi yemedi. Yemedi yemedi. Sometimes in and anti. Sağlık kritik. Olamaz. Hayır. 84 6. Ay. 6. Pitu pitu pita sino sino sino. Evet canım bacılarım. Videomuz bitti. Yani video izlediğiniz için teşekkürler. Evet arkadaşlar, video bitti. Evet arkadaşlar, <laughs> video bitti. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki sefere görüşürüz. Evet arkadaşlar, video bitti. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki sefere görüşürüz.